Domatesden konkase domates nasıl hazırlanır? Önce domatesimizi soyarak başlıyoruz. Domatesimizin sap kısmını huni şeklinde önce bir alıyoruz. Daha sonra domatesimizi bıçak ileri geri hareket ederken domatesi çevirerek soyuyoruz. Soymuş olduğumuz domatesi daha sonra elma dilimi dörde bölüyoruz. Bölmüş olduğumuz domatesin iç kısmındaki çekirdekleri çıkartıyoruz. Domatesin içinde damarlı bir kısım kaldıysa onu biraz daha inceltiyoruz. Ve böylece konfi domates dediğimiz yaprak şeklinde etli domates kısımlarını elde ediyoruz. Bu domatesleri daha sonra yaklaşık üç dört milimetre kalınlığında şeritler halinde kesiyoruz. Daha sonra yan çevirip tekrar üç dört milimetre kalınlığında kestiğimizde domatesin etli kısmından küpler elde etmiş oluyoruz. Diğer doğrama tekniklerinde havuçta, patateste küp doğradığımız her şey dice olarak ifade edilirken domatesde konkase olarak ifade ediliyor. Evet, domates konkase de bu şekilde hazırlanıyor.